Herkese merhaba. Artık 4. sınıf olmaya çok yaklaştık arkadaşlar. Peki 4. sınıfa geçerken güvenli davranışların neler olduğunu biliyor muyuz? Haydi bakalım, bugün rehberlik videomuzda sizlerle bunlardan bahsedeceğiz. Arkanıza yaslanın. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, güvenli alanı oluşturabilmek için ya da çevremizdeki insanlarla güvende olduklarını bilmemiz için, onların da güvende olduğunu bilmemiz için ilk önce kendi güvenliğimiz çok önemli. Kendimizi koruyacağız ki çevremizdekilere bir faydamız olsun. Peki güvenli davranış nedir? Bizi tehlikelerden uzak tutan doğru davranışları biz güvenli davranış diyoruz. Evde, sokakta, her yerde mutlaka ve mutlaka dikkatli olmalıyız. Nedir güvenli davranış? Örneğin burada bir kız çocuğun odasını görüyoruz. Yerde oyuncağı var, kitabı var, kalemi var, toplar var, çanta var. Bu çocuğun aslında ışık açmadan, bakın akşam vaktini de görüyoruz. Işık açmadan burada yürüdüğünde ayağına bir şey takılıp düşebileceğini fark edebiliyoruz değil mi? Evet, işte bu yüzden odamızı terk ettiğimiz anda mutlaka derli ve toplu olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Işığı aç, öğretmenim ışığı açsın diyebilirsiniz. Elektrikler kesilmişse ne yapacağız? Evet, elimizde olmayan sebeplerden dolayı da bazen güvenli alanlarımızın dışında kalabiliriz. Bu zamanlarda da kendimizi en güvenli şekilde tutan doğru davranışların bilincinde olup buna göre da hareket etmemiz gerekir. Sadece ev, okul ve sokakta mı? Hayır arkadaşlar, internette özellikle tanımadığımız kişilere asla internette bilgi vermiyoruz. Adımızı, adresimizi, okulumuzu veya anne babamızın adını, bize sorulan hiçbir soruya, özel bilgiye asla ve asla cevap vermiyoruz. Güvende kalmak için mutlaka internette gizli olmamız gerekiyor. Anne babamızın kontrolünde olmamız gerekiyor. Size birisi bilinmeyen bir kişi istek gönderdi dediğinde, bir ekranımıza not düştüğünde ne yapıyoruz? Hemen anne ve babamıza gidiyoruz. Bunu kabul etmememiz gerektiğini zaten biliyoruz. Ama anne ve babamıza giderek bu kişinin kim olduğunu bulmalarını ya da size zarar verip vermeyeceğini de belirlemelerini isteyebiliyoruz. Sokakta peki ne yapmamız gerekiyor? Evet arkadaşlar, bunu sürekli konuşuyoruz. Yaya geçidini mutlaka kullanıyoruz. Öyle her araba olan yoldan sağımıza solumuza bakıp da karşıya geçmiyoruz. Her an bir yerden bir araba çıkabilir, bir bisiklet çıkabilir veya farklı bir şey olabilir. Mutlaka ve mutlaka yaya geçidinden geçiyoruz ve ışıklara dikkat ediyoruz. Öğretmenim nasıl olsa yaya geçidi var, kırmızı olsa da ben geçebilirim demiyoruz. Mutlaka ve mutlaka yeşil ışıkta geçiyoruz. Kırmızı ışıkta da yeşile dönene kadar duruyoruz. Koşarak asla ve asla yola atlamıyoruz arkadaşlar. Biz ne dedik? Önce kendi güvenliğimiz. Çevremizdeki insanlar bu güvenliğe dikkat etmiyor olabilirler. Önce kendimizi güvene alıp sonra çevremizdeki insanları da tehlikeye atmamaya dikkat ediyoruz. Peki evdeki güvenlik Önlemlerimiz ne olabilir? Tabii ki arkadaşlar yaşımız gereği bizler prizlere kesinlikle ve kesinlikle dokunmuyoruz. Kesici aletlerle asla oynamıyoruz. Yangın ya da elektrik işi büyüklerindir arkadaşlar. Asla ve asla bizler bu konularda hemen böyle parmaklarımızı sokmuyoruz hiçbir yere. Ve en önemlisi arkadaşlar hayır diyoruz. Sizi rahatsız eden veya kötü bir şey teklif eden birisi olursa mutlaka hayır deyip hemen güvendiğimiz birine anlatıyoruz. Sadece rahatsız etmek değil, canınızın istemediği bir şey de sizi zorluyor olabilirler. Burada da aman kalbi kırılmasın ama çok sevdiğim bir arkadaşım istemiyorum ama değil. Eğer istemiyorsanız sınırınızı belirleyip hayır demeyi öğrenmelisiniz arkadaşlar. Peki güvenli kişi kimdir? Ailemiz, öğretmenimiz, okul görevlilerimiz gibi sizinle ilgilenen, size bakan insanlara güvenli kişi diyebiliriz. Yardım gerektiğinde ilk önce ebeveynlerimize, yani ailemizden olanlara, eğer yanımızda ailemizden olan biri yok, öğretmenimiz, okul ortamındaysak öğretmenimiz varsa öğretmenimize veya çevremizde bir polis memuru, güvenlik gücü varsa onlardan yardım isteyebiliriz. Ve mutlaka ve mutlaka şüphelendiğimiz bir şey olursa önce arkadaşlar hemen olaya böyle hop atlamıyoruz. Önce bir duruyoruz. Sakinliğimizi koruyoruz. Düşünüyoruz. Bu tehlikeli olabilir mi? Olamaz mı? Tehlikeli olduğuna kanaat getirdiğimizde hemen güvendiğimiz kişiye anlatıyoruz ve içine sinmeyen, ne dedik az önce? Hiçbir şeye evet demiyoruz. İçinize sinmeyen bir şey varsa, sizin kafanızı karıştıran, sizi rahatsız eden bu durumlarda mutlaka hayır deyip hemen güvendiğimiz kişiye geri dönüyoruz. Ve kulağımıza bunu mutlaka ve mutlaka küpe yapıyoruz. Güvenli davranmak arkadaşlar korkmak demek değildir ki korku insana özgü bir duygudur. Korkabiliriz, çok normaldir. Ama güvenli davranmak kendimizi korumayı bilmek demektir. Eğer güvenli davranırsak en güçlü kişi siz olmuş olursunuz diyoruz ve ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.